Herkese merhaba. Şimdi sizi zamanda bir yolculuğa çıkaracağız. Bir döneme damgasını vuran, hatta bugün bile müziğin DNA'sinde yaşayan o eşsiz sese, synth-pop'a yakından bakacağız. Hazırsanız synthesizer'ların ve ritim makinalarının dünyasına dalalım.
Şöyle bir düşünün. Bütün bir 10 yılı tanımlayan ve yankıları günümüzün en popüler şarkılarında bile duyulan o ses neydi? Cevap, 80'lerin o fütüristik, elektronik ve asla unutulmayacak olan kalp atışında gizli.
Peki her şey nerede ve nasıl başladı? Çünkü synthpop, inanın bana, sadece bir müzik türü değildi. Adeta teknolojiyle kültürün çarpıştığı bir devrimdi. Aslında olan şuydu. Müzik yapma şekli kökünden değişti. O güne kadar rock müziğin temel taşı olan gitarlar, baslar, davullar bir anda yerini yepyeni elektronik oyuncaklara bıraktı. Bu adeta gelecekten gelmiş gibi tınlayan bir sesti.
Ve işin en ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu ses tek bir yerden çıkmadı. Tamamen küresel bir hareketti bu. Almanya'da Kraftwerk'in o endüstriyel, robotik ritimleri, İngiltere'de David Bowie ve Brian Eno'nun sanatsal deneyleri ve Japonya'da Yellow Magic Orchestra'nın getirdiği teknolojik yenilikler. Hepsi bu yeni sesin DNA'sını oluşturmak için birleşti.
Tür kendi içinde de büyük bir evrim geçirdi. Başlangıçta, yani 70'lerin sonunda müzik daha soğuk, daha mesafeliydi. Sanki bir makinenin söylediği, şehirdeki yalnızlığı anlatan şarkılar gibiydi. Ama 80'lere gelindiğinde teknoloji geliştikçe ses de ısındı. Dans pistlerini dolduran, akılda kalıcı, romantik ve çok daha iyimser bir hale büründü. Şimdi işin kalbine, yani mutfağına inelim. Synth-pop'u gerçekten anlamak istiyorsanız onu yaratan o makineleri anlamanız şart. Çünkü onlar sadece birer alet değil, bu müziğin ruhuydu.
İşte bu alıntı her şeyi mükemmel bir şekilde özetliyor aslında. Bu müzik organik değildi ve bununla gurur duyuyordu. O yapaylık, o mekaniklik zaten onu bu kadar farklı ve çekici kılan da tam olarak buydu.
İşte karşınızda dönemin sesini yaratan kahramanlar. Mesela A-ha'nın Take On Me şarkısındaki o ikonik parlak melodi var ya, işte o ses Yamaha DX7'den geliyor. Ya da Depeche Mode'un o karanlık, derin atmosferi, Roland Jupiter 8'in o zengin analog tonları olmadan mümkün olabilir miydi? Her makinenin kendine has bir karakteri vardı. Ve tabii ki ritim. Ritimsiz olmaz. Roland TR-808'in o göğsünüzü titreten gümbür gümbür bas davulu. Bu alet tek başına hip hop ve tekno gibi devasa türlerin temelini attı, düşünsenize. Lin LM-1 ise gerçek davul sesleriyle 80'ler pop müziğinin o kendine has keskin ritmini yarattı.
Peki bu teknolojinin en devrimci yanı neydi biliyor musunuz? Artık stadyumları dolduracak bir ses çıkarmak için 5 kişilik bir rock grubuna ihtiyacınız yoktu. Sadece bir vokalist ve bir klavyeciden oluşan Eurythmics ya da Pet Shop Boys gibi ikililer bu makineler sayesinde tek başlarına dev bir orkestra gibi tınlayabiliyordu. Bu, müzik endüstrisini resmen yeniden şekillendirdi. Şimdi hikayemizin bir sonraki bölümüne geçiyoruz. Elimizde fütüristik bir ses var. Peki bu sesi alıp bütün dünyaya yayacak o büyük patlama nasıl oldu? Cevap, görüntüyle sesin buluşmasında.
İşte o sihirli yıl, 1981. MTV yayına başladı ve müzik bir daha asla eskisi gibi olmadı. Artık bir şarkının nasıl duyulduğu kadar nasıl göründüğü de önemliydi.
Yani ortada mükemmel bir fırtına için her şey hazırdı. Önce insanı yakalayan o yenilikçi ses vardı, sonra bu sese cuk oturan abartılı, tiyatral bir görsel tarz geldi ve MTV'de bu ikisini buluşturacak mükemmel bir sahne sundu. Sonuç, synth-pop gezegeni ele geçirdi. İşte bu kadar basit. Ve bu etki sadece müzik listeleriyle sınırlı kalmadı tabii. Synth-pop, 80'lerin bütün kültürüne sızdı. Yeni romantik akımıyla modayı baştan yarattı. Blade Runner gibi kült filmlerin o unutulmaz atmosferini oluşturdu. Ve A-ha'nın Take On Me'si gibi kliplerle müzik videosunu adeta bir sanat eserine, bir mini filme dönüştürdü.
Peki, 80'ler bittiğinde tüm bu seslere ve renklere ne oldu? Kaybolup gittiler mi? Hiç de değil. Şimdi hikayeyi günümüze getirelim ve o sesin aslında hiçbir yere gitmediğini görelim.
İşte burada yaygın bir yanılgı var. Synthpop'un popülaritesi 80'lerin sonunda azalmış gibi görünse de aslında yok olmadı. Sadece form değiştirdi. O elektronik altyapı ve ritimler bugünün dans müziğinin temeli olan house ve techno gibi türlerin genetik koduna dönüştü. Bugünlerde bu mirasın en belirgin hali ise synthwave. Bu tür doğrudan 80'lerin o neon ışıklı, gelecek hayalleriyle dolu nostaljik atmosferini alıp günümüze taşıyor. Hani o eski filmlerdeki, video oyunlarındaki estetik var ya, işte o. Ve bu ses hala her yerde, tam da hayatımızın ortasında. The Weeknd'in dünyayı kasıp kavuran hiti Blinding Lights'ı düşünün. Baştan sona bir synth-pop şarkısı aslında. Chvrches gibi gruplar bu bayrağı gururla taşıyor. Hatta bu miras o kadar güçlü ki Belarus'tan Molchat Doma ya da Türkiye'den Jakuzi gibi gruplar bu sound'u alıp kendi dillerinde yeniden yorumluyorlar. Miras capcanlı ve küresel.
Ve bu da bizi son bir soruya getiriyor. Neden hala bu sese bu kadar tutkunuz? Bu sadece geçmişe duyulan bir özlem mi, yoksa 80'lerin o naif iyimserliğinde, teknolojinin her şeyi güzelleştireceğine dair o inancında bugünün belirsizlikleri içinde bir sığınak mı arıyoruz? Belki de gelecek sandığımızdan daha çok geçmişin seslerine benziyordur. Ne dersiniz?
We'll stay. Take my hand, let's leap into the fire. Feel the thrill, we're climbing higher.